Lehistan Kralı miladi bin dört yüz seksen yedi senesinde Devlet-i Aliye'nin sınırlarına yönelik bir saldırı teşebbüsünde bulundu. Bu küstahça girişimi onun ağır bedeller ödemesine sebep oldu. Ehli İslam'a karşı hiçbir zarar veremedi. Tam tersine kendi ülkesi akıncıların yaptığı saldırılar vasıtasıyla harabeye döndü. Malkoçoğlu Bali Bey komutasındaki akıncı birlikleri ve sipahiler Lehistan'ın pek çok bölgesini harabeye çevirdiler ve burada yaşayan kişileri esir aldılar. Mücahitler kafirlerin savunma hatlarını başarıyla aştı. Düşmanlar sipahilerin ve akıncıların geçebileceği stratejik noktalara çok sağlam savunma hatları kurmuştu. Mücahitler buralara çok başarılı sızma harekatları düzenlediler. Titizlikle yürüttükleri bu operasyonlar çok başarılı oldu ve kafirlerin bu sıkı savunma hatlarını başarıyla aşmayı başardılar. Aylarca yapılan seferler sonucunda gaziler en sonunda Radimin şehrinin bulunduğu noktaya geldiler. Bu şehir oldukça sarp bir yer üzerine kuruluydu ve çok sağlam kuleleri, tahkimatları vardı. Bali Bey ve çevresindeki gaziler bu hisarları dikkatle inceledi ve buraya doğrudan doğruya saldırı yapamayacakları kanaatine vardılar. Hal böyle olunca Bali Bey ordugahını buraya kurdu ve komutası altındaki akıncıları, sipahileri Lehistan'ın dört bir tarafına gönderdi. Gaziler saldırabilecekleri noktaları tespit ettikten sonra buralara e, dehşetli hücumlar gerçekleştirdiler. Bu bölgelere geniş çaplı hücumlar yaptılar. Bu bölgeleri yağmaladıktan sonra oradaki kişileri esir aldılar. Söylendiği gibi bu esirler e, İslam savaş hukukunca fidye karşılığında serbest bırakılacaktı. Bu e, akın faaliyetleri neticesinde Lehistan'ın yine önemli bir kısmı e, talan edildi ve Pruska adındaki şehir de mücahitler tarafından yağmalandı. Böylece düşmana ekonomik yönden çok büyük zararlar verildi. Gaziler düşmanın kolunu kanadını kırdı. Mücahitler Lehistan Krallığını bir daha ehli İslam'a zarar veremeyecek hale soktular.